Tamamlama sigortası kentsel dönüşümde her iki tarafı da koruyan, destekleyen çok güzel bir uygulama. Müteahhitlerin binayı yaparken iflas etmesi, bina tamamlama sigortası devreye giriyor.
Tamamlanmayan inşaatlar için sigorta geldi, müteahhitler de rahat nefes aldı.
Kentsel dönüşümde bina tamamlama sigortası kapsamı genişletildi. Bina tamamlama sigortası hem mülk sahiplerini hem de müteahhitleri koruyan bir sigorta.
Temmuz 2024'te yürürlüğe giren düzenlemeyle bina tamamlama sigortası genişletildi. Artık sadece konut alıcıları değil, arsa sahipleri de kentsel dönüşüm dahil tüm inşaat projelerinde bu sigortayı talep edebilecek.
Bu sigorta müteahhitlerin binayı yaparken iflas etmesi, finansal zorluğa girmesi ya da kaçıp gitmesi durumunda bina tamamlama sigortası devreye giriyor.
Bu sigorta artık müteahhitleri de koruyor ve sigorta şirketi hem projenin tüm aşamalarını takip ediyor hem de inşaatı denetliyor.
Müteahhitin finansal zorluklarını ve karşılaşacağı güçlükleri bu kapsamda tamamlayıcı sigorta korumuş oluyor.
Yeni düzenleme kentsel dönüşüm projelerinin yarım kalmasına engel olacak. Müteahhitin bu sigortayı yaptırması için şartlar da var.
Binanın her türlü her şeyini inşaat aşamasında teknik kontrollerini yapıyor. Bina bitene kadar burada denetleme yaparak mülk sahiplerini koruyor. Müteahhitlerin bu sigortayı yaptırması için ipotek veya banka teminatı sigorta şirketine sağlaması gerekiyor.